Şeye, genel yeteneğe geçtim. Onu bitirdim, sonra baktım on beş yirmi dakika kaldı.
Bomba bölgelerini koru.
Matematik olduğu gibi duruyor. Dedim salla ama.
Hmm.
Sonra dedim lan dedim bu dört yanlış bir doğruyu götürüyor mevzusu var. Ama iş işten geçti.
Bir taramışım var ya, bir tanenin daha canı. Peş peşe çıktılar. O üçünü de bir taradım. Bu da A F K. Yok la, altta bir yerde.
Yo tarıyor. Nerede lan?
Altta bir yerde herhalde.
Zula kazandı.
Oha. <laughs> Tak takla hesap al.
Kol attı lan.
Tak tak. <laughs> Kol işte.
Bomba bölgelerini koru.
Yusuf bir çıktım kapıdan üç kişi bana bakıyor.
Bak kolda tak tak diyor.
Çektim emaneti bir taradım. Hepsini yamulttum.
Kapı çıkan yok.
Çamaşır bombam var mı? Vay aman. Hemen.
Zula kazandı.
Oğlum bilgisayarda bir takılma var lan.
Bomba bölgelerini koru.
Be my heart
O Yusuf hiç ölmemişsin kardeşim.
diyorsun.
Kesin ölürsün yani. Çamaşır ikili yedi. Öldü. Bunlar herhalde on sıfır yemeği planlı.
Oh, adam uçtu ama.
Amele sümüğü gibi lak diye uçurdum. Sikeyim ya. Göstermiyorlar.
Kapıyı yakın kanka, dikkat et.
Hadi ya, biri gelir çamaşır bakar da. Bu kadar zaman geçti.
Yusuf sen de git, sen de pompalasın. Süresi bitti amcığın ya.
Onu vurdu. Geri geri öldüm onu.
Süresi bitti amına koyayım ya. Ne öyle?
Vurdu beni geri kaçtı ama.
Zula kazandı.
Bana bir tane vurdu geri kaçtı. Sıksa öldürecek beni.
<laughs> Ameliyatı gibi lak.
Bomba bölgelerini koru.
O Yusuf hiç ölmemişsin.
Diyesin.
Ölsen de bir gülsem amına koyayım. Amına kodumun amele sümüğü gibi koydum onu.
Çekil lan çekil. Oğlum adam Makon'la falan oynuyor. Biz kime denk geldik? Ben saldı saldı saldı. Bunu az bunu az koş. Helal.
Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Ya oğlum blok atma lan. Ya. Senin yüzünden adamlar benden önce geliyor. Çamaşır bombası at. Çamaşır bombası at. Çamaşır girdi.
Kanka.
Öyle ölürsün işte.
Kanka <laughs> evde bombayla kaldım ama. Güzeldi.
Zula kazandı.
<laughs> Sen öldün mü?
Oo Eren hiç ölmemişsin.
Amele sümüğü gibi yapıştırdılar seni değil mi?
Bomba bölgelerini koru.
Ama bir bomba atayım dedim, herkes oraya rushladı.
Blok atmasaydın bana orada zaten ölecektik. Ne diyor la pompalı kullanan <laughs> kulağımı sikti vuruş.
Gri.
Oy.
Oğlum gri H S neredesiniz millet ey.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Amına kodum sizin eski git şuradan ya. Sikeceğim anneni.
Adam M dört abiyle sızıyor ama.
Nerede ki? Bu nerede?
Gri'de şey iki, Eren önünde önünde soldaki kutu var ya.
Pusuyor kanka önünde solunda.
Kısa. Helal lan. Oğlum bizim adam <laughs> M dört abiyle oynuyor lan. H S attı bir de.
Ben nasıl oynuyorum?
Oo, Eren hiç ölmemişsin.
Atlayayım aşağı.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
T kasamına dört vurdum amına.
T K'yı koydum. <laughs>
Bomba bölgelerini koru.
Allah'tan adamlar salak. <laughs> Yusuf iki kere ölmüşsün oğlum, sen mal mısın?
Senin yüzünden öldüm oğlum.
<laughs> Ne alaka? Birinde beni blokladın ya, onu hak etmiştin zaten. Çamaşır ikili yedi. Ay sikeyim ya.
Oğlum adam girmiş kanka, bir söyleyin ya. Bana konuşmuyor ki kanka ya.
Soldaymış ya. Ben de görmedim solda.
Elimde bıçakla koşuyorum kısaya. Adam gelmiş, hiç haberim yok.
Sen bizimkilere güvenip elinde bıçakla mı?
B M R geldi. B M R, B M R. Bir B'de kuruyor kanka. Arkanda solda sol.
Oğlum.
Sağında sağda gir.
Gladio kazandı.
Mala mantığı gibi atıyorum gene vuramıyorum.
Bomba bölgelerini koru.
Bizim adam maçı izliyor herhalde lan.
Ya sen değil miydi? Ben sana attım.
Yo. Bizim adam herhalde dedim maçı izliyor.
Oflu.
Yani. Ya amına koyayım zıplar dedim ya. altı iki Yusuf. Biri tek yemedi. Oy. Bizim adam bir...
Nasıl çaldı oğlum ben onu? Ben de ben vurdum zannediyorum. Nerede bu?
Bilmiyorum ki.
Abi pompalı.
Aha dayı sikti size.
Zula kazandı.
Bloklama gidiyor.
Bomba bölgelerini koru.
Adamı mı blokladın?
Yo. Bana mı dedi?
Hmm.
Donk kim? Oğlum bana dedi ki.
Oğlum sen yaşıyordun, o yaşıyordu bir de. Vay amına koyayım ya, ikisini de yiyorsun, nasıl ölmüyorsun ya?
Amına kodumun sinek kolumu yiyor. Amanı siktim. Oğlum çamaşır solda pusuyormuş ya la. Ben de kimse yok diye gidiyorum ama.
Zula kazandı.
A'ya çık A'ya.
Bombayı kur ve patlat.
Yani kokusu nereden geliyor ya?
Ne kokusu? Sait bir tane ikili yedi. Oğlum ya. Başka yere bakıyordum. Sıçtı ağzıma ya. On canım var. Alttan bir vuruş yapayım mı? Yapabilir miyim? Olmadı. Olmadı işte, olmadı. Zıplayabileydim orada. Abi geldiler abi.
Gladio kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Side iki yedi. Çamaşırdan rush. Öldü o. O öldü.
Çamaşır galiba Eren.
Stop the girdi.
Zula kazandı.
Yusuf beni geçersen sana hediye alacağım.
Bombayı kur ve patlat.
Geçebilir misin? Yan T K atarsan Burant beni geçersin. Asislen önümdesin. Aha T K atacak. Ne yapıyor bu?
Zula kazandı.
Aldılar lan senden. Yoksa belki geçerdin ha.
Maçı kazandın.